Hepinize merhaba arkadaşlar, Free Fire severler. Arkadaşlar, sizinle biz bugün Free Fire oynayacağız. Ve bakalım ne yapacağız. Ya ben bu yakınlarda video çekmiyorum da. Böyle çekmek istedim arkadaşlar. Sabah hadi. Lan sabah der. Sabah der lan buradayım. Bu anda Scar bulurum. Çok iyi olur vallahi bak. Ya bir tane Scar yok lan. Vallahi. Lan ben Scar bulurum. Oğlum. Neredesin lan sen? Arkadaşlar, bu anda ben bu karakteri aldım. Çok iyi bir karakter. Ve 500 elmasa aldım arkadaşlar. Bakalım ya buralara. Ya bana ne lazım lan benim? Bilmiyorum. Zaten iki. O. Oo. Çok iyi vallahi. Famas. Bu anda Famas buldum. Ya. Neredesiniz lan? Hadi gelin sana. Ne bilmiyorum lan. Ne diyeyim?
Ya bulamadım vallahi. Bir şey bulamadım. Çanta bana lazım. Ya arkadaşlar ya nasıl yapalım? Arkadaşlar <clears throat> bakalım burada neler var. Ya bir insan yok vallahi. Bakalım ya arkadaşlar. Ya bence o da bilirim vallahi. Kimse var arkadaşlar. Ya hani aynen o vallahi. Karakter ya. Öldü lan. Ulan çok iyi bir. Vallahi çok iyi vallahi bakın. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya çok iyi bir oyuncuya benziyor vallahi. Aa, şu anda arkadaşlar benim elimde olduğu silah var ya. Çok iyi silah. Ya çok iyi silah ve iyi, yeni silah. Çok iyi bir silah. Arkadaşlar bir lan. Ya arkadaşlar ya nasıl vurdu ki o? Ya Allah belanı versin be. Arkadaşlar benden bu kadar. Sağ olun arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın ve benim ismim Tunjai 313. Sağ olun arkadaşlar ve abone olun.